Hadi Ezgi konuş artık.
Ben Ankara'ya gidemiyorum. Durumum el vermedi. Ama arkadaşlarım gidiyor.
Tuana sen geliyor musun?
Diliyorum. İyi izlemeler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Tamam. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bakın kına yaktım.
A few moments later.
Şu an saat sabahın 3 çeyreğine 20 geçiyor. Ve hayır, şu flaş yerinde sadece atıştırmalık ve çekirdekler var. Valizime ben hazır. Söyleyeyim çok tatlı değil mi? Ben manyak kedi. Bu da diğeri. Evet. Babamla çıkıyoruz şu an ve babam edit becerimi çok beğendi. Bana iş verirsin artık he.
A few moments later.
Buluştuk. Günaydın.
Hocam beni işaret.
Cemre Allah. Şu an Zeynep herkese rahatsızlık vermeye karar verdi. Çok korkunç. Berkay genleri tuttu.
Berkay genleri değil o kahraman. Bizim aile genleri.
Berkay kahraman değil.
Salak. Bizim aileden değil mi o? Üvey mi? Ben mi üveyim o mu üvey?
Ay tamam, en güzel sensin.
Hayır, tırnaklarıma
Ay tırnaklarına bakın dur.
Çok değerli konuklarımız var.
Gerçekten.
Çok değerli konuklarımız var. El sallayın. Taşacak bu deniz saatimiz geldi. İlk.
A few moments later.
Şu an bir dakika. Ha, hazırlanma faslı başladı.
Kaşlarımı boyamak ister misin?
Yok, sağ ol. Sizin ne bu kaş takıntısı, neyse ben de yapayım bari.
Evet, ileride şey vardı. Taraçalar vardı. Harun hocamıza. Harun hocamıza saygı. Harun hocamıza saygı. Harun hocamıza saygılarla.
Evet, selamlar.
Ben sayısalcıyım falan.
Ne? Berk görmüş.
Berk görmüş. Oo.
Maşallah. Biz de burada dağların kırık mı kıvrımlı mı olduğunu anlamaya çalışıyorduk. Bakın şurada uçurum var ama uçurum değil. Dalga yok çünkü burada. Falez olamaz.
A few moments later.
Arkadaşlar şu an kahvaltıya geldik. Ve
Çok uzun sürmesin. Ben Zeynep, bu benim şöhrete ilk adımım. Evet.
Beyza? <laughs> Bir daha söylemeyeceğim. Yes, kombini tamamen çek. Dur. <laughs> Kamerayı ben... <gasps> English teacher.
A few moments later.
Şimdi Hacettepe'ye geldik. Bir dakika yeter çevireyim. Şimdi Hacettepe'ye geldik.
Gel tutacağım.
Etrafı gezdik kampüsün ve
Evet. Şu ana kadar mesela yorumunu yap Gülsüm hemen. Şu ana kadar.
şu ana kadar yorumumu yapıyorum. Kampüs çok büyük. Harbiden çok büyük yani.
Ben kendimi kaybederim.
Ben de kendimi kaybederim burada. Yani mesela ben burada, buranın içinde de yurt var.
Benim bir hafta sadece zaten buranın bir yerden bir yere nasıl gitmem gerekiyor onu öğrenmemle geçer yani.
Ha, aynısı. Aynısı. Kaldı ki mesela burada kampüsün içinde yaşanılmıyorsa bence çok zor.
Tabii.
Ondan sonra ama mesela dışarıda yaşasan da yani burada şey var ya, BAM diye bir yer varmış.
Ha?
Ve mesela ben burada yaşasam, kampüsün içinde yaşasam başka bir yere gitmem ve Ankara'yı tanımazdım. O yüzden bilmiyorum yani ben kampüsün içinde yaşardım bence. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de böyle düşünüyorum.
Saçlarım nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Hasbinallah, tek derdimiz de bu olsa keşke yani. İşte koyun can derdinde, kasap et derdinde. Evet.
Ben gidelim biraz uyuyalım.
Şimdi biz çok açız. Buradan yetkili öğretmenlerimize sesleniyoruz ve biz Hacettepe'nin yetkililerine buradan seslenmek istiyoruz.
Evet. Abi ben açım.
Orada
Bu
Ay, anca bunu ver.
sesleniyoruz.
kampüste niye tuvalet yok?
Ya aynısını niye lafımı elimle ağzına alıyorsun?
Abi bir tuvalet bulana kadar 5 tane kafe gezdik.
Ya bu Hacettepe'ye giden öğrenciler şey yok mu bunların? Buraya mı bırakıyor?
Bunu keseceğim bu arada.
Ben anlamadım.
Ben niye böyle makyajlı duruyorum? İğrenç duruyorum. Al sen çek.
Ben makyaj durmayı severim yalnız.
İyi, makyajımı sileceğim. Hayır abi. Abi çünkü yüzüm çok pürüzlü duruyor. Bak mesela çek benim bir şimdi. Bak böyle bir şey olmuyor. Bırakınca. Tamam. Çok. Buradan çıktığımız zaman video çekmeyi unuttum. Yemek yiyoruz. Böyle. Hatırlatması unutuyordum.
Yani.
Şimdi Ankara Üniversitesi'ne geldik ve güvenlik şu an bizi kapıda bekletiyor galiba. Şalım çok kötü. Neyse. Yolda ben full taşıyacak bir deniz izledim. Bunlar ne yaptı bilmiyorum. Çünkü kulağımda kulaklık var. Zeynep gelecek misin artık? Neyse. Öyle yani. Şu an okey ilerliyoruz. Döner diyorum. Yaprak döner falan yedik. Güzeldi bence. Ne düşünüyorsun?
Ben de Big Bang Theory izledim.
Ben Taşıyacak bir Deniz izledim. Bir de bu Stranger Things izledim. Sen ne izledin?
Ben bile konuştum. Onu...
Neyse tamam.
Ama ben Stranger İlkim yerine ben oluştum şu an.
Evet içerideyiz. Evet İlkim yerine Zeynep geldi ve şu an arkayı döndüremiyorum ama o kadar kalabalık ki buradaki tek ise biz değiliz. Biz geldiğimizde bütün abartı bu arada.
4-5 tane vardır yani. Tam 2 tane var.
Max 2, max 2. O kadar büyük bir konferans biz okulunkinden daha küçük. Gülmekten beni hıçkırık tuttu bu bir. İkincisi Ankara Üniversitesi'ni asla yazmıyoruz.
Çünkü çok komik bir insanım ben. Ben bayağı böyle.
Hayır, alakası yok.
Nerede konferans salonunda Allah bizi, tamam mı? Hani böyle biz sanıyoruz ki konuşacaklar bilmem falan, sonra böyle okul tanıtacaklar. Ondan sonra böyle kampüsü gezeceğiz falan diye düşünüyorum ben. Ama abi kadın bir susmadı ama var ya böyle 2 saat boyunca aralıksız konuştu. O kadar boş konuştu ki böyle her şeyi uzata uzata bitirmeye bitirmeye yani bir konu konuşuyor asla son gelmiyor. Allah'ım yine çıkırıyorum, sen konuş.
Ben birine selam gönderebilir miyim? Gönderiyorum, umurumda değil. Ankara'nın...
HCM.
Ne? Ay ay çok iyi oldu bu arada. Biz onu kodlayalım bundan sonra. Tamam, ona gönderiyorum.
Hücum.
Tamam. Hayır ya. Kimse anlamaz ki zaten kim olduğunu. Allah aşkına kim tanıyor o Ezgi'yi? Bu arada buraları kes ya da arkasına saygımdan koy.
A few moments later.
Şimdi Bilkent'e geldik ve buradan sonra direkt Bilkent'in kendi oteline geçeceğiz. İçeriği çekebilirsem çekerim, çekemezsem daha çekerim. Duru Sera. <laughs> Şu an şeyden çıktık, konferanstan çıktık ve Bilkent gerçekten çok güzel. Yani gezdiklerimiz arasında en iyisi bence.
Evet. Bir kere
Gezdiklerimiz arasında en iyisi Bilkent ve sunumları çok iyiydi.
sunum kadın çok iyiydi ya.
Abi Ankara'dan sonra ilaç gibi geldi bu arada gerçekten.
Gerçekten.
Kadın bana otur. Ben bir ara uykum geliyormuş gibi oldu. Ondan sonra kadın burs 22 bin deyince benim kafam yattı. Ben yeni uyandım. <laughs> Otele geldik. Saat kaç inanın bilmiyorum ve hani o kadar rezil bir durumdayız ki şu an size anlatamam.
Allah'ım yarabbim sen ne yapıyorsun?
Şu an şalımın yarısı yok. Ay, dikkat edin, dikkat edin, dur.
Abi bence gelmez arka taraf.
Kenara çekin biraz. Arkadaşlar yere bardak koymuşlar. Ve biz şu an, abi benim suratım şu an felaket durumda, o yüzden ben şey yapamayacağım. <laughs> Çok şükür. Şu an benim poşetimi arabada unuttuğumuz için azıcık da beni çeker misiniz?
Ne diyorsun kanka?
Benim file poşetimi otobüsten unutmuşuz ve ne var ne yok hepsi o poşetin içinde. Annem poğaça yapmıştı, o bile onun içinde ya.
Lan bu.
Gel artık ya. <laughs> Çıldıracağım şimdi.
Tam gel. Margarita mı? Yok, margarita böyle olmaz lan.
<laughs> Manyakım. Çok mu tecrübelisin Zeynep?
Vurulma şart.
A few moments later.
Saat şu an gecenin alanlarına da gidebiliriz. O da olabilir. Ya saat şu an gecenin 1'i. 1:30 falan. 2 de olabilir. İlkim uyuyor ve biz şu an aynı kararla.
Ben birazcık overthinkledim.
Evet, ikimiz de birazcık overthink dedik ve biz bu yüzden lobiye iniyoruz. Kanka. Burada ne olduğunu çok merak ettik. Ama şu asansör sesi çok korkutuyor beni ya. Abi 4 katı da gezdik. Hiçbir yer. 5. kata çıkalım. 5. Ay.
Tomorrow.
Dün 2 kahvaltı çekmeyi unuttum.
Evet.
Bugün hava aşırı soğuk ve beni paketledi ve
Kaçma kovalama.
Ve bugün arkadaşlar ODTÜ'ye gidiyoruz.
Evet. Sonra Anıtkabir'le meclisleri gezeceğiz.
Ya normalde kuzenimle buluşacaktık ama acil bir durum olduğu için kuzenim özel bir durum olduğu için kuzenim Bursa'ya dönmek zorunda kaldı.
Özel bir durum oldu. Söyleyemeyiz.
Bursa'ya gitmek zorunda kaldı. Sonra ODTÜ'ye gideceğiz. ODTÜ'den sonra TBMM 1, TBMM 2, işte Anıtkabir bilmem ne falan fistan var.
Tamam.
Günümüz böyle geçecek. Evet, ben gene çekim yapmayı unuttuğum için şu an yeni güncellemelerle karşınızdayız. Anıtkabir'e girdik.
Evet.
Ondan sonra içerisi tufandı ve yaşlı insanlara buradan sesleniyoruz.
İşte siz ne yapsanız?
Lütfen birazcık daha şöyle nöbet değişimine falan denk geldik ve ay lütfen buradan yaşlı insanlara sesleniyorum. Tamam. Bildirim geliyormuş. Kamera kaydı kapandı sandım. Lütfen milleti iterek içeri girmeyin ve hani insanların insan gibi yürümesine izin verin. Kenardan gelenlere falan müsaade edin, o kadar. Ve şu an ve birazcık daha şu an iki fotoğraf çekiniyor. Zeynep de onu çekiyor. Anıtkabir ama müzeye giriş 2 saat vesaire küsur olduğu için müzeye girmeyeceğiz. Buradan direkt Aspava'ya gideceğiz.
Aslında o
Bir dakika. Çocuklar çıksın. Aspava'ya geldik. Gerisini çekeyim mi? Şimdi durum bilgilendirmesi yapıyorum. Bir dakika gidiyor. Seri çekmeyeyim de. Şimdi öncelikle şey geldi, yemek geldi. Şu an beyti kebabı yiyoruz İlkin'le beraber ve yarım saattir patates kızartması gömdüğümüz için ben bunun bu kadar büyük geleceğini düşünmemiştim.
Ben yerim seni.
Olur bu arada.
Beğenmedim mi?
Hayır ama çok yani yarım saattir patates yiyoruz. Çok açım.
Bir buçuk İskender.
Al kelimesinden ne anlıyorlar bak ben bunu merak ettim. Sana yok ya. O tırnaklarını çek.
Ya şimdi esneyim şurada midem biraz. Nereye koyacağım?
İşte şöhreti olan bir adım atıyorsun. İyi mi? Kötü değil yani.
Sonra BTM takalım.
Benim yemeğim de böyle. Ben beyt sevmiyorum.
Gülsüm.
Tavuk bile gelmiş olabilir yani.
Olacak bu şimdi.
Sansürlerim. Sıkıntı yok.
Eyo.
Değişik biraz, boş verin. Ya hayır, boykot o. İğrenç bir insan, boş verin ya.
A few moments later.
Evet, şimdi Anadolu Medeniyetler Müzesi'ndeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar. Güzel çıkıyor muyum?
Ya bu aksi mümkün değil ki.
Hayır, çıkmıyorsun.
Zeynep sus.
Bak iyi bir şey söyledi.
Ondan sonra Anadolu Medeniyetler Müzesi'ndeyiz.
Ne anlamadı ya?
Şu an burada heykeller, meykeller vesaire var. Tabii biz Allah'a inandığımız için tapmıyoruz çok şükür. Ne var ne öyle bakıyorum, neyse. Nehir inanmıyor galiba, neyse. Bu da Zeynep benim trench coat'umu çaldı. İlkim orada depresif bir şekilde oturuyor.
Bana daha çok yakıştı ama, değil mi? Değil mi?
YouTube'a atacağım orada, haberiniz olsun.
Alper hocam bana daha çok yakıştı değil mi?
Kesinlikle. Ben sana ne diyorum bak, bu ve örtü tertemiz.
Ya örtü.
Müthiş.
Hocam ondan sonra zaten Baylo falan.
Tamam mıyız? İçeride gezen bir grup var. Hepimiz peşine bakalım.
Be. Anadolu Medeniyetler Müzesi hakkında yorumlarını alalım.
Aman gezmedim ki kanka.
Gezmedik ki. Seda hocam, YouTube'a atacağım da size de koyabilir miyim?
Ama
Koy.
Tamam, ne düşünüyorsunuz müze hakkında?
Koy canım. Vallahi çok güzel ve keyifli bir geziydi bu.
hocam bir kolye nasıl 610 lira oluyor ya?
Canım çok yerine yapamıyorum.
Hocam gezi hakkında ne düşünüyorsunuz, genel gezi?
Geziyle ilgili yani ben daha önce de gelmiştim. Çok keyif alıyorum yani.
Bizim uslu bir grup olduğumuzu söyledi rehberimiz. Burada kilise mi var yoksa?
Oo Gülsüm seni çağırıyorlar.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Seni çağırıyorlar bak.
Ne demek be? Hayır.
Ay vallahi seni çağırıyorlar.
Harbi kilise mi var burada?
Bak iyi.
Gidip bakalım mı?
Nerede bilmiyorum ki.
Şu an vlogun son dakikalarındayız bu arada. Ankara Mall'dayız ve şöyle.
Son dakikaları değil, arabada da çekeriz biraz. Son dönüş yolunda.
Arabadan ne çekeceğiz ya? Aman boşver.
Ya belki müzik falan açarlar ya.
Neyse.
Belki bu sefer bir eğlenceli olur.
Olabilir. İşte Anka Mall'dayız şu an ve Victoria's Secret'tan alışveriş yaptık biraz. Başka şeyler yapacaktık ama.
Ay kendimi şu kız var ya. Bir tane küçük kız. Oradan işte Apple'a gittim, yeni iPhone aldım. Yok buradan bunu aldım.
<laughs>
Victoria's Secret'tan kendime pijama aldım. Kendimi o gibi hissettim. Hayır arkadaşlar, iki büyüğü de vardı. Onda da ancak aldık biz zaten yani. Yılda bir.
Evet bu arada. Teki Elif'in bu arada. Elif'imize sevgilerle. Kendime tuttum ve bu şekilde yani. Zeynep benim atkımı giydiği için koyuna benziyor şu an.
Ya hayır abi, Sütaş fabrikasının önündeki koyunlara benzedim ya.
<laughs>
Durmadan şey atıyorum. Şaka gibi.
Taş fabrikasının önünde koyun mu var salak?
Salak, Sütaş fabrikasının hiç önüne gittin mi sen?
Evet.
Küçük inek bir şeyleri var.
İnek gördüm ben şahsen yani.
İnek de var. Arka kısımda gerçek koyunlar da var bu arada.
Sallıyor, sallıyor. Boş verin, sallıyor.
Hayır kanka.
Bir şeyler söylemek istedim.
AVM'den çıkıyoruz. Ne yap? Nereye koşuyorsun ya?
Seni alamadım kameraya. Şu an AVM'den çıktık, arabaya gidiyoruz ve muhtemelen kaybolacağız.
Evet. Allah korusun kan.
Yapmadığımız şey.
İsra'nın orada buluşuyoruz.
<laughs> Bu o olayı da o İsra dediğim zaten Bursa'da iki tane var, ikisi de benim mahallemde.
Reklam değil bu arada.
Neyse, hava atmak gibi olmasın. Size ezikler. Neyse.
İşte Demirci eziklerine. Aha.
Ha, neyse. Şimdi olay da şu, olay da şu.
Beşevler gibi bir warm-up bahane.
Bunlar bize kahvaltıya gelecek, tamam ve ben buna dedim ki otobüste şu durakta in dedim. Hani bak konum attım, ince durak belli ve ince durak biliyor. Bilmediği bir durak değil yani. Ondan sonra bu gerizekalı Zeynep, bu sarı civciv, midesi bulandı diye 3-4 durak erken inmiş. Benim tarif ettiğim yolu yanlış anlamış. Gerçi onda benim de biraz suçum var. Ben yanlış tarif etmiş olabilirim biraz.
Şöyle tek midem bulandı diye değil. Ben ayakta gidiyordum. Hafif doluydu birazcık. Küçük otobüslerden böyle. Büyüklerden değil.
Zeynep şu tarafa geçsin.
Minibüs şeklinde olanlardan mı? Ondan sonra işte ne oldu ha?
Yine alabilirim.
Ben de
Zeynep indi, beni aradı. Dedi ki Gülsüm ben erken indim dedi. Dedim niye?
dur ya.
Dedim midem bulandı, şoför arabayı safari gibi kullanıyordu bilmem ne falan fistan. Dedim geçerli bahane değil bunlar. Ben de otobüs durağına inmişim, Zeynep'i bekliyorum yani. Ondan sonra işte Zeynep'i aldım. Zeynep'i almaya gidiyorum. Ondan sonra yolda benim komşum Gül teyzem.
Ya hayır, inme sebebim o değil bu arada. Ben şimdi gidiyorum, tamam mı? Araba bir anda ağır fren yaptı. Ve ben ayakta duruyordum ve ben de dudağımda kırmızı ruj vardı böyle. Hani düz bir gloss değil, kırmızı ruj vardı bildiğiniz. Ve ona direkt eşlik ede hemen önümdeki koltukta çıktı. Ben çok utandım ve onun silme imkanı yoktu. Ben de o yüzden gittim yani.
Ay bir yandan en rezil olayı bu arada, şaka yapmıyorum.
Evet. Abi eğer gördüyseniz videoyu yani hakkını helal et, o koltuktaki rezil sebebi de.
Gördüysen bu videoyu dediğinde yani neyse. Neyse işte ondan sonra Zeynep indi.
İmkansız.
Dedi herhalde Gülsüm dedi erken indim dedi. Dedim ne oldu? İşte ondan sonra tarif etmeye çalışıyorum. Tövbe. İşte yanlış ya ben yanlış tarif etmişim biraz. İşte aklıma elemedi başka bir yere gitmiş olabileceği. Ondan sonra Zeynep bizi burada bıraktılar ya.
Biraz daha ileride bırak.
İşte ondan sonra Zeynep de işte erken almaya gidiyorum falan. Yolda Zeynep'le konuşuyor bir yandan. Gül teyzeciğim komşum. Ya, geçiyor yoldan. Bacım nereye dedi? Ben dedim işte arkadaşımı almaya gidiyorum dedi. Atla seni götüreyim dedi. Atladık. Ondan sonra dedim seni almaya geliyoruz dedim. Geliyoruz derken dedi. Gül teyze ve ben dedim. Ondan sonra geldik benim evime. Eve girdik. <laughs> Kapının kilidi bozuldu. Gökçe'yi bahçeden içeri sokmak zorunda kaldık ve öyle salak saçma bir gündü. Yani tekrar yaşanır inşallah ama daha belasız bir şekilde olmasını çok daha iyi tercih ederim. Bu kadar.
A few moments later.
Açık kız var mı? Yok. Şimdi şu an son durum bu. Yağmur yağıyor ve biz arabada 2,5 saat falan halay oynadık. Roman oynadık.
Şöyle bir problem var.
Küçülmedin mi aşka verdiğim sözler çok. Şu an hiç ışık yok. Ha, geldi biraz. Neyse gezimizin burada sonuna gelmiş oluyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YKS'den sonra <laughs> yeni vloglarda görüşürüz.
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.